Gençler merhaba. 6. denememizin çözümlerine başlayalım. İlk sorumuzda bize bir polinom eşitliği vermişler. Buna göre diyor ki m kaçtır? Şöyle yorumlayalım. Px'in ne olduğunu tahmin etmeye çalışacağım. Ve bu konuda p'de x küp bana bir yol gösterecek. Şimdi siz p'de x küp dediğiniz anda dereceyi 3 katına çıkarmış olursunuz. Sol tarafta ise x kare ile çarptığınızdan dolayı 2 ekleyeceksiniz. O halde gençler bu ancak ve ancak px'in en fazla birinci dereceden olmasıyla mümkün olur. Çünkü şöyle düşünün. Mesela ikinci dereceden olsa p'de x küp dediğiniz anda polinom x üssü 6 ile başlar. Ama px ikinci derecedense x kareli bir ifadedir. Haliyle sol taraf x kare ile çarpıldığında x üssü 4 gelir ki herhangi bir eşitlikten bahsedemeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla px polinomunu bu şekilde kurguladım ve eşitlikte yerine koyacak olursam ilk başta x'in karesi ile px'i çarpıyorum. Haliyle burası ax küp artı bx kare oldu. Sağ tarafta p'de x küp, gidip x yerine x küp yazarsam p'de x küp aslında ax küp artı b oldu. Yanında ise 2x kare eksi m var. Bu noktada ise hemen polinom eşitliği. Bakınız x küpün katsayısı, x küpün katsayısı birbirine eşit. Sol tarafta x kareden b tane var. O halde sağ tarafta da aynı olmalı. Demek ki b sayısı 2 ve sol taraftaki sabit sayı 0. O halde sabit sayı yani b eksi m de sıfırlanmalı. Demek ki b sayısı m'ye eşit. Zaten b 2 olduğundan m de 2, yani cevabımız A şıkkı. Geldik ikinci sorumuza. Bir polinomun x artı 1 ile bölümünden kalan demek. Hemen bu ifadeyi 0 eşitle. X eşittir eksi 1 gelir. Gidip polinomda yerine koyarsan kalanı bulmuş olursun. Yani kalanımız p'de eksi 1. Keza x eksi 1 ile bölecek olursan 0 eşitlediğinde 1 yapar. Polinomda yazarsan kalan p1. X eksi 2 ile böldüğünde de kalan p2 olacak. Ve adam diyor ki bu kalanlar birbirine eşit. O zaman şöyle eşit diyelim ve bu eşitliğin sonucuna da k diyelim gençler. Şimdi elimde 3 tane p'li ifadenin aynı sonuca ulaştığı bilgisi varsa ve px polinomu 3. dereceden bir polinomsa ben polinomu şöyle kurgulayabilirim. Polinomu 1, 2 ve eksi 1 ile ilişkilendirelim. Baş katsayımız 1 arkadaşlar. O halde 1 çarpı sanki 2, 1 ve eksi 1'i kök gibi düşün. O halde x eksi 2, x eksi 1 ve x artı 1 dedim.
Bakın şu an x yerine 2 koysam sıfırlandı. X yerine 1 yazsam gitti. X yerine eksi 1 yazdığında gene 0 sonucunu elde ettin. Ama sen 0 değil de k gelmesini istiyorsan bunun sonuna artı k'yı yazarsın. Polinomu bu şekilde yazdık gençler. Bir diğer bilgimiz px polinomu x ile tam bölünebiliyor. Şimdi x ile tam bölünüyorsa hemen bu ifadeyi 0'a eşitledim ve yerine yazacak olursam kalanım p0 oldu ve tam bölündüğünden dolayı kalanımız 0'dır arkadaşlar. O halde p0 eşittir 0 kullanacak olursam x yerine 0 yerleştir. Eksi 2, eksi 1 ve 1 çarpımına k eklediğinde 0 çıkacak. Burası eksi 2 değil artı 2 yapar. O halde k sayısı eksi 2'ymiş gençler. Silelim ve k gördüğümüz kısma eksi 2 koyalım. Neyi sormuş? Px'in x artı 2 ile bölümünden kalan sıfırlayacak olursan eksi 2 gelir. Yerine yazarsan istenen şey p'de eksi 2. O halde gidip x gördüğüm her bir kısma eksi 2 koyarsam eksi 4, eksi 3, eksi 1 çarp ve 2 çıkar. Bakınız burası eksi 12 gelir. 1 de 2 çıkartırsan yanıtımız C şıkkı. Geldik 3. sorumuza. En yüksek dereceli teriminin katsayısı 1 olan ikinci dereceden bir px polinomunun sabit terimi. Sabit terim için gidip x yerine 0 koy. Yani bu polinomun sabit terimi P0'dır gençler. Ve adam diyor ki bu polinomun sabit terimi yani P0 bu polinomun bir sıfırı olan P1 değerinin 4 katıdır. Yani P0 4 tane P1'miş gençler. İlaveten Px'in katsayılar toplamı sıfırdan farklı. O halde x yerine 1 yazacak olursam katsayılar toplamı için bilgi şu: P1 dediğim sayı sıfırdan farklı. Buna göre diyor ki P2 kaçtır? Şimdi hocam P1 sıfırdan farklı ama aynı zamanda polinomun bir sıfırı. Bu nasıl oluyor? Hemen şöyle izah edeyim. Aslında anlatılmak istenen şey şu. P1 dediğim ifade bir m gerçel sayısına eşit olsun. O halde P0 da 4m olarak karşıma gelecektir. Ve aslında sana anlatılmak istenen P1'in değeri. Yani arkadaşlar m dediğim sayı artık her neyse işte bu m sayısı polinomun sıfırı. Yani buradan çıkan sonuç şu. P'de m sıfır arkadaşlar. Yani polinomun sıfırı m'ye eşit. M de P1'e denk. O halde polinomun bir kökünü bildiğimizden dolayı hemen kurgulamaya başlayabiliriz. Baş katsayı 1 çarpı bir kökümüz m ise içerisinde x eksi m çarpanı vardır. Öteki kökümüz de k olsun. O halde bu polinom x eksi m, x eksi k olarak yazılabilir.
Bundan sonra M ve K'yı bulmak için işte size iki tane bilgi. P1 M'ye eşit, P0 da 4M arkadaşlar. O halde ilk başta P0, x yerine 0 koyarsan eksi M çarpı eksi K. Yani arkadaşlar artı MK gelir. İşte bu MK'nın yanıtı P0 yani 4 tane M'ye eşit. Unutma P1 yani M sayısı sıfırdan farklı. O halde sen bunları gönül rahatlığıyla sadeleştirip K'nın 4 olduğunu yazabilirsin. O halde gençler Px polinomunu birazcık elde etmiş olduk. Px polinomu x eksi m çarpı x eksi 4 formatında. M'yi bulmak için de bakın kullanmadığımız bilgi P1. P1'in yanıtı M olarak geliyordu. O halde sen gidip x yerine 1 yazarsan burası 1 eksi m çarpı eksi 3 sana m'yi vermeli. Eksi 3'ü dağıtacak olursan eksi 3 artı 3m eşittir m. Buradan gençler eksi 3'ü bu tarafa, m'yi de diğer tarafa gönderirsek 2m eşittir 3. Haliyle m sayısı 3 bölü 2 olarak gelecek. O halde px'te gidip m yerine 3 bölü 2 koydum. İstenen şey p'de 2. Hemen gidip x yerine 2 yazarsam p2'yi elde etmiş olurum. Bu da 2 eksi 1,5 1 bölü 2 çarpı eksi 2'den sadeleştirecek olursam eksi 1 yanıtını verir. Yani cevabımız B şıkkı. Geldik dördüncü sorumuza. Kökleri A ve B olan ikinci dereceden bir denklem var. Buna göre diyor ki denklemin diskriminantı kaçtır? Şimdi kökleri biliyorsan kökler toplamını ve çarpımını yaz. Bu denklemin kökler toplamı A artı B ve bu toplam aynı zamanda eksi B bölü A olarak da yazılabilir. Yani kökler toplamı A artı 2 eşit. A'lar gitti. Demek ki bir kökümüz 2'ymiş arkadaşlar. Kökler toplamını kullandın. Bir de gel şimdi kökler çarpımını yazalım. Denklemin kökler çarpımı A çarpı B ve bu çarpım C bölü A'dır arkadaşlar. Yani A çarpı B, A artı B'ye eşit. Zaten B sayısı 2 idi. Yerine koyacak olursan 2A eşittir A artı 2. Demek ki A sayısı da 2. Hemen şunu yakala. Bir kökün 2, diğer kökün de 2. Bu demek oluyor ki kökler birbirine eşit. Kökler birbirine eşitse denklemin diskriminantı sıfırdır arkadaşlar. Geldik 5. sorumuza. Şimdi sorunun çözümüne geçmeden evvel mini bir anlatım yapmak istiyorum. Şöyle bir f fonksiyonu yazalım. Diyelim ki Bu fonksiyon x eksi 2 ile x eksi 6'nın çarpımı olsun. Biz bu ifadeyi 0 eşitlediğimizde ikinci dereceden bir denklem elde ederiz. Ve bu denklemin köklerine bakarsan 1 kök 2, diğer kökte 6 gelir. Peki bu noktadan biz f'te 2x'e geçiş yapsak ne olur? Gidip x yerine 2x koyduğumda 2x eksi 2 ve 2x eksi 6'yı elde ettim. 0 eşitleyecek olursam 1 kök 1, diğer kökte 3 gelir. Demek ki fx'ten f'te 2x'e geçiş yaptığında senin köklerinde yarılanıyor. O halde hemen bu bilgiyi kullanacak olursak f çarpı g denkleminin çözüm kümesi 4 elemanlı. Biz bu kökleri arkadaşlar f için a ve b, g için de c ve d diyelim. Adam diyor ki bu çözüm kümesinin elemanları toplamı 10. O halde yazacağım şey a, b, c ve d'nin toplamı 10'a eşit. Peki neyi sormuş? F2x çarpı g2x eşittir 0 denkleminin çözüm kümesinin elemanlar toplamı. Gençler f'de 2x dediğiniz anda kökleriniz yarılanır. Yani a bölü 2 ve b bölü 2 gelir. G'de 2x için de kökler c bölü 2 ve d bölü 2 olur. Hepsini toplayacak olursan pay kısmı a, B, C, D yani 10, payda ise 2, 10 bölü 2 de 5 yapar. Yani cevabımız B şıkkı. 6. sorudan devam ediyoruz. Bize iki tane ikinci dereceden denklem vermişler ve bu iki denklemin birer kökünün ortak olduğunu söylüyor. Şimdi biz ortak olan köke k diyecek olursak temel kazanım kök denklemi sağlar. Gidip x yerine k yazarsam k kare eksi 4k artı a eşittir 0. Alt denklemden de k kare artı bk artı 4 eşittir 0'ı elde ederim. Sorunun devamında birinci denklemin kökler çarpımı. Bu çarpım c bölü a'dan a'ya eşittir. Ve diyor ki bu çarpım ikinci denklemin kökler toplamına eşit. Kökler toplamı da eksi b bölü a'dan eksi b'dir. Demek ki a sayısı eksi b olarak yazılıyor. O halde silip a gördüğüm kısma eksi b'yi yazdım gençler. Bu iki eşitliği kullanmak istiyorum. Bunun için de hemen üst denklemden alt denklemi çıkartalım. Çıkartacak olursan k kareler gitti. Sol taraf eksi 4 tane k eksi bk eksi b eksi 4 eşittir 0 olarak yazıldı. Ve bu ifadeyi biraz düzenleyecek olursam karşı tarafa gönderdim. Sağ taraf b artı 4, sol taraf ise eksi k parantezinde Şimdi gençler gelin bulduğumuz sonucu bir yorumlayalım. Siz burada bu ifadeleri götürüp eksi k eşittir 1, yani k sayısı eksi 1'dir diyorsunuz. Bakın yanlış değil ama eksik. Siz onları sadeleştirdiniz ya, sadeleştirir sadeleştirmez bir kenara not düşeceksiniz. B artı 4 0 olabilir. Yani B sayısının eksi 4 olma ihtimalini de değerlendirmelisiniz. Çünkü gerçekten teyit edin. B yerine eksi 4 koysanız sol taraf 0, sağ taraf da 0 olur. Yani eşitlik sağlanır. O yüzden iki farklı durum var. Birincisi B'nin eksi 4 olması, ikincisi ortak olan kökün eksi 1 oluşu. Diyelim ki B sayısı eksi 4 olsun. Şimdi B sayısı eksi 4 olursa alt denklem x kare eksi 4x artı 4 olur. Unutma A sayısı B'nin eksilisi ya. Bu senaryoda A'da artı 4 gelir ki iki denklemde aynı olmuş olur arkadaşlar. Haliyle ortak olmayan kökten bahsedemezsin. Bunun için B sayısı eksi 4'e eşit değil. Bundan dolayı senin inceleyeceğin durum ortak olan kökün eksi 1 oluşu. Şimdi ikinci dereceden denklemin bir kökü eksi 1. Kökler çarpımına bakalım. Bu çarpım c bölü a'dan 4'e eşit. Şimdi bir kök eksi 1 ise çarpımın 4 gelebilmesi için öteki kök de eksi 4 olacak. Ve hemen şunu yakala. İlk denklemin de bir kökü eksi 1'di. Ve bu sefer de kökler toplamını yazalım. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan 4'e eşit. Şimdi iki tane kökün toplamının 4 gelebilmesi için demek ki öteki kök de 5'miş arkadaşlar. İstenen şey ortak olmayan köklerin toplamı. Yani 5 ve eksi 4'ü topla diyor. Bu da 1 yapar. Yani cevabımız D şıkkı. Bence bir yıldız hak etti. Geldik 7. sorumuza. X artı 2 eşittir 0 doğrusuna göre simetriği kendisine eşit olan ikinci dereceden bir f fonksiyonu veriliyor. Yani aslında arkadaşlar artı 2'yi öbür tarafa atarsak bu adam x eşittir eksi 2'nin bu parabolün simetri ekseni olduğunu söylüyor. Yani arkadaşlar r değerimiz eksi 2. Peki bu nasıl bulunuyor? Parabolde eksi b bölü 2a yaparsan tepe noktasının apsisini bulursun. O halde eksi b bölü 2a eksi 9 artı a bölü 2a yani 6a eksi 2 sana eksi 2'yi vermeli. İçler dışlar yaparsan eksi 9 artı a eşit olur. Eksi 12a artı 4 dedim. Eksi 12a'yı bu tarafa, eksi 9'u da karşıya gönderirsek buradan 13a eşittir 13. Demek ki a sayısı 1'miş arkadaşlar. O halde gidip a yerine 1 yazarsam f parabolü 2 tane x'in karesi artı 8x artı 1 olarak gelecek. İstenen şey de f'de a yani f1. Bu da 2, 8 ve 1'in toplamından 11 yapar. Yani D şıkkı. Geldik 8. sorumuza. Bu soruda dikkat etmenizi istediğim ilk şey D noktası. İki parabolde y eksenini aynı noktada kesti. Peki gençler, bir parabolün y eksenini kestiği nokta o parabolün c'si değil mi? O zaman bu ikisi birbirine eşit olmalı. Yani 3a artı 1 eşittir dedim. 5a eksi 5. Buradan 2a 6 oldu. Demek ki a sayısı 3'e eşit. O zaman denklemde 3 yazacak olursam f parabolü x kare artı 4x artı 10, h parabolü ise 2x kare eksi 12x artı 10 olarak gelir. Ve ilaveten A noktası f parabolünün tepe noktasıymış. B ve C ise zaten belli oluyor ki h parabolünün x eksenini kestiği noktalar. Ve benden istenen köşe noktaları A, B ve C olan üçgenin alanı nedir? Yani aslında bu üçgeni kastediyor arkadaşlar. Bakınız bu üçgenin tabanı BC. Yani parabolün kökler arası uzaklığı, yüksekliği ise A noktasının x eksenine olan uzaklığı. Şimdi A noktası parabolün tepe noktası olduğundan aslında bu uzaklık parabolün tepe noktasının ordinatıdır arkadaşlar. Şimdi gelin teker teker bu değerleri bir bulalım. Bunun için de ifadeyi sıfırlarsam 2'ye böldüm. X kare eksi 6x artı 5 eşittir 0 oldu. Çarpanları ayırma yaparsan x'e x dedim. Artı 5'i de eksi 5 ve eksi 1 diye yazarsan toplamlar eksi 6 olur. O halde bir köküm 5, diğer köküm de 1. Demek ki B noktası 1'e 0, C noktası ise 5'e 0. Yani tabanım 4 birim. Peki yükseklik ne? A noktasını R'ye K olarak yazacak olursam istenen şey K. O halde ilk başta R'yi bul. Eksi B bölü 2A yazıyorum gençler. Eksi B bölü 2A eksi 4 bölü 2'den eksi 2 yapar. O halde gidip denklemde x yerine eksi 2 yazarsam bu da bana 4 eksi 8 artı 10'dan 6 yanıtını verir. Demek ki bu noktanın ordinatı 6. O halde soru bitti. Tabanım 4, yüksekliğim 6. İkisini çarpı 2'ye böl. 4 çarpı 6 bölü 2 dersem yanıtımız 12, yani B şıkkı. Geldik 9. sorumuza. Elimizde x kare eksi 6x artı 13 parabolü var. Şimdi ben bu 13'ü 9 artı 4 diye yazacak olursam bu esasında x kare eksi 6x artı 9 artı 4 olarak düzenlenir. Bakınız bu ifade x eksi 3'ün karesinin 4 fazlasıdır. Haliyle aslında tepe noktasını elde etmiş olduk. Hani tepe noktası bilinen parabol a çarpı x eksi r'nin karesi artı k olarak yazılıyordu ya. Demek ki bu parabolün tepe noktası 3'e 4 gençler. Yani bu demek oluyor ki Bu noktanın apsisi 3, yerden yüksekliği de 4'e eşit. O zaman A sayısı 4 olarak gelecek. Tamamdır. B'yi nasıl buluruz? Bakın bu noktada 4 birimi kullanacağım. Şekil zaten x eşittir 3'e göre simetrik. Yani bu uzunluklar 2, 2 olarak dağılır. Haliyle 3'ün 2 sağına gidecek olursan bu noktanın apsisi 5, ordinatı ise B'dir. O halde denklemde x yerine 5 koyarsan 2'nin karesi 4, 4 ile 4'ü toplarsan B de 8 olarak gelir. 8 ile 4'ün toplamı da D şıkkı. Geldik 10. sorumuza. İlk eşitsizliği değerlendirecek olursam x'e x dedim. Eksi 8'i de eksi 4 ve 2 diye parçalarsam toplamları bana ortayı verir arkadaşlar. Haliyle ilk köküm 4, diğer köküm de eksi 2'dir. Hemen bir tablo yapacak olursam eksi 2 ve 4 küçükten büyüğe yazdım. Baş katsayı pozitif. O halde artı ile başladım. Kök gör değiş ve kök gör değiş. Sana sıfırdan küçük olduğu aralık lazım. O halde bu bölgeyi alacaksın. Yani ilk bilgi aslında bize diyor ki x'lerimiz eksi 2 ile 4 aralığında değişiyor. Pekala, adam diyor ki x'ler eksi 2 ile 4 aralığında değişirken p ifadesinin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi x kare eksi 4x bana biraz tanıdık geldi. Burası x eksi 2'nin karesinin açılımından gelir değil mi? Bunun için eksik olan parça 2'nin karesinden 4'tür. O halde ben 7'yi 4 artı 3 diye parçalayacak olursam aslında p ifadesi x eksi 2'nin karesine 3 eklemek anlamına gelir. Şimdi x'i bildiğimden dolayı hemen bu ifadeyi elde etmeye çalışacağım. Bunun için ilk etapta her iki taraftan 2 çıkardım. Burası 2 ve eksi 4 oldu. Bundan sonra x eksi 2'nin karesine bakarsan sakın uç değerlerin karesini alıp 4'ten büyük ama 16'dan küçük deme. Çünkü bu aralıkta arkadaşlar 0 da var. Eksi 4 ile 2 arasında 0 bulunduğundan dolayı 0'ın karesini aldığında senin alabileceğin en küçük değer 0 olur. Üst limitin ise 2 ya da eksi 4'ün karesidir ki eksi 4'ün karesi daha büyük yaptığından 16'yı alırsın. Akabinde buna 3 ekleyecek olursan 3 küçük eşittir x eksi 2'nin karesi artı 3, bu da küçüktür 19 yapar. 19 ile 3 arasında da 3'ten başlayıp 18'e kadar toplamda 16 tane sayı bulursun. Geldik 11. sorumuza. M'nin pozitif bir tam sayı olduğu bilgisi var ve adam diyor ki x eşittir 3 için 2 eşitsizliği sağlanmaz. O halde x yerine 3 koyduğunda 9 eksi m'nin eşitsizliğin sağlanmaması için 3'ten daha büyük gelmesi gerekir. Keza x eşittir 1 için de 1 nolu eşitsizlik sağlanmaz. O halde x yerine 1 koyarsan 1 eksi m'nin de eşitsizliğin sağlanmaması için sıfırdan daha küçük eşit olması gerekir. Haliyle 3'ü bu tarafa eksi m'yi bu tarafa atarsam m sayısı 6'dan küçük. Ama arkadaşlar m sayısı da 1'den daha büyük eşit. Bu ikisini birleştirecek olursan 1, 2, 3, 4 ve 5'i alabilirsin. Bunların hepsini toplayacak olursan 5, 4 daha 9, 12, 14 ve 15 gelir. Yani cevabımız E şıkkı. Geldik 12. sorumuza. A ve B birer pozitif tam sayı. Bize iki tane eşitsizlik vermişler. A ile B'nin toplamı 10 ve bu eşitsizlik sisteminin çözüm kümesinde bir tane pozitif tam sayı varsa A ile B'nin çarpımı kaçtır? Şimdi ufak bir deneme yanılma yapmamız lazım. İlk varsayımım şu olsun gençler. A sayısı B'den daha büyük olsun. Eşitsizlik çözüyorum. Kökleri bulacak olursam bir köküm A, ötekisinin kökü eksi 3A. Alt taraftaki eşitsizlikte sıfırlarım eksi B ve 2B olarak gelecektir. Ve eşitsizliklere bir numara verecek olursam 1 ve 2 dedim. Ve bu kökleri tek bir tabloda yazmam lazım. Bunun için de hemen şunu fark edin. A ve B pozitif tam sayı ya. O halde eksi 3A eksi B zaten negatif ve eksi 3A da eksi B'den daha küçük gelir. Çünkü böyle bir varsayımım var. O halde en küçük köküm eksi 3A, sonrasında eksi B. Pozitif olan A ve 2B içinse kesin bir şey söyleyemezsin. Yani ya A'ya 2B yazacaksın ya da 2B'ye A'yı tercih etmelisin. Şimdi bir tanesini deneyelim arkadaşlar. Burası 2B olsun. Diğer kökte yani en büyük kök A olarak karşıma çıksın. Bu durumda hemen tablo yapacak olursam, şimdi şöyle iki parçaya böldüm. Birinci eşitsizliğin kökleri A ve eksi 3A. İşarete bakıyorum. Artı artıdan artıyla başla. Kök gördüm, değiştim. İkinci kökümü gördüm, değiştim. İkinci eşitsizlik kökler 2b ve eksi b. Baş katsayı artı artı artıyla başla. Kök gördün, değiştim. Kök gördüm, değiştim. Bu şekilde devam ettim. İstediğim şey ilk eşitsizlik sıfırdan büyük olsun. Yani bu iki bölgeyi al. İkinci eşitsizlik negatif çıksın. O zaman bu bölgeyi tercih et. Fark ettiğin üzere ikisinin kesiştiği bir bölge yok. Yani çözüm kümesi boş küme. O zaman size iki farklı ihtimal var demiştim ya. Öteki ihtimale gidiyoruz gençler. Şimdi şöyle temizleyelim.
İlk ihtimalde 2b sayısı a'dan daha küçüktü. O halde diğer ihtimalde ise arkadaşlar 2b sayısı a'dan daha büyük gelsin. Birinci eşitsizliğin kökleri a ve eksi 3a. Şöyle maviyle gösterelim. İkinci eşitsizlik ise eksi b ve 2b. Şimdi birinci eşitsizlikte baş katsayı pozitif. Artıyla başlar, kökünü gör değiş, kök gördüm değiştim. İkinci eşitsizlik baş katsayı pozitif, kök gör değiş, kökünü gör artıya geç. Ne istiyorsun? Birinci eşitsizlik pozitif olsun. Yani bu bölgeleri al. İkinci eşitsizlik negatif olsun. O zaman bu bölgeleri al. Çok güzel. İkisinin kesişim bölgesi burası arkadaşlar. Şimdi gençler bu aralık A ile 2B arasında. A'dan büyük olan pozitif tam sayı A artı 1'dir. Demek ki bu aralıkta sadece A artı 1 var. Ve hemen şunu fark et. A artı 1'den sonraki gelen sayı 2B olmalı. Demek ki 2B sayısı A artı 1'in bir fazlası olan A artı 2 olmalı. Yani gençler A sayısı 2B eksi 2'ye eşit. Ve bakınız elimde A ile B'nin toplamının da 10 olduğu bilgisi var. A yerine 2B eksi 2 yazarsam 2B eksi 2 artı B eşittir 10. Buradan 3B 12, yani B sayısı 4'e eşit. B sayısı 4 ise A da 6 olarak gelir. Dolayısıyla gençler cevabımız 6 çarpı 4'ten 24 olarak gelir. Bakın gerçekten teyit edin, sağlamasını yapalım. A sayısı 6 olsun. 2B sayısı da 8 yapar. 6 ile 8 arasındaki tek tam sayı da 7 olarak karşıma gelir. Her şey sağlanır arkadaşlar. Bence hiç kolay bir soru değil. Bir yıldız hak etti. Geldik denememizin son sorusuna. Açıkçası bir 7. kuvveti gördüğümden dolayı i'nin 7. kuvvetini alsam ne gelir diye merak etmedim değil. Şimdi i'nin 7. kuvvetini nasıl buluyoruz gençler? Hemen 7'yi 4'e bölüyoruz. Kalan 3 olduğundan dolayı i'nin 7. kuvveti i'nin kübüne eşit. Bu da eksi i olarak geliyor. Peki eşitliğin sağ tarafına bak. Zaten eksi i var. O halde gençler aslında burası i üssü 7'ye eşit. Yani parantezin içerisi i olmalıymış arkadaşlar. Haliyle x artı i üssü 7. Ben onun eksi i olduğunu biliyorum. Bu ifade i'ye eşitse x'in 2'yi geldiğini söyleyebilirsin. Ve adam diyor ki işte bu denklemin köklerinden biri aşağıdaki denklemin de bir köküdür. Temel kazanım kök denklemi sağlar. Gidip x yerine 2 yazarsan 2i'nin karesi artı a eşittir 0. Bu da arkadaşlar 4 tane i'nin karesi. Yani eksi 1'den eksi 4 gelir. Eksi 4 artı a 0 ise a sayısı 4'tür. Yani aslında tek bir değer vardır. O da D şıkkı.